Herkese merhaba, tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere sezon 6 PTR hakkında değerlendirmelerde bulunacağım. Olumlu veya olumsuz yanları olacak. Fakat ortak nokta olarak şunu söyleyebilirim ki bundan önceki oynadığımız sezonlardan farklı olacağı kesin. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Eğer videoyu izlerseniz ve sonunda beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Baştan sona doğru ilerlemek istiyorum. Bu sebeple ilk başta leveling'den başlayacağım. Şimdi leveling'de arkadaşlar üzgünüm ki kendi denemek istediğim şeyi deneyemedim. Çünkü Undercity PTR'ın içerisinde yoktu. Hani Undercity'den leveling yapmak daha mantıklı olur mu diye düşünüyordum. Fakat daha da büyük bir şey oldu. O da şu şekilde anlatayım. Arkadaşlar leveling'e başladınız ve ilerliyorsunuz. Normalde diğer sezonlarda yaptığımız gibi cehennem dalgalarında ilerlemek şu anda en mantıklısı gibi gözüküyor. Fakat seviye 40'a ulaştığınızda elinizdeki her şeyi bırakıp yalnızca haritada bulunan Strongholds dediğimiz, yani bu kaleleri bitirdiğinizde seviye 60'a ulaşmanız mümkün. Çünkü Strongholds'tan inanılmaz bir XP artışı veriyor. Daha düşük level'larda 2 level'a kadar atlarken ondan sonra daha sona doğru yaklaştığınızda öyle 50'den sonra her bir kale bitirdiğinizde bir level atlıyorsunuz ve bu şekilde çok basit bir leveling serüveni oluyor arkadaşlar. Yaklaşık 3-3,5 saate bir level'dan 60 level'a kolay bir şekilde ulaşıyorsunuz. Fakat bu bir PTR'da bulunan bug mı veyahut da gerçekten bu şekilde mi ilerlemesini istiyorlar insanların? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. PTR'dan sonra bir güncellemeyle bunu anlamış oluruz diye düşünüyorum. Fakat benim buradaki tahminim, normalde insanlar özellikle alt karakter kasarken hiçbir şekilde buradaki kaleleri yapmak istemiyor. Hatta ana karakteriyle bile stratejik bazı noktalardaki kaleleri yapıp diğerlerini hiç yapmıyordu herhangi bir şey bize kazandırmadığı için. Belki o sebeple yapmışlardır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi PTR'dan sonraki güncellemede buna noktayı koyabiliriz. Eğer yeni bir durum söz konusu olursa, leveling biraz daha zorlaşırsa, bir rota çizmemiz gerekirse ben ayrıyetten bir videoyla size bilgilendirme yapabilirim. Şimdi bu kısımda da dünya zorluklarından bahsetmek istiyorum. Bunu daha önce çektiğim videoda nasıl işlediğini anlatmıştım. Fakat PTR'da bunu test edince arada bazı zorlukların baya baya oyunu değiştirdiğini söyleyebilirim. Oyuna ilk başladığınızda arkadaşlar normal ve hard modu size açık olarak geliyor ve siz sonra ilerleyişinize ve karakterinize olan güveninize göre burada expert veya penitent'te kullanabiliyorsunuz. Fakat penitent'i açmanız için seviye 50 olmanız gerekiyor. Fakat daha demin leveling'deki olayı devam ettirecek olursa Blizzard, burada hiç expert veya penitent'i denemenize gerek yok. Boşu boşunuza kendinize yormanıza gerek yok. Normal veya hard'da devam edip ondan sonra bir anda 60 olup Torment'ten başlayabilirsiniz. Neden bunu diyorum? Çünkü arkadaşlar Torment 1 aşırı kolay.
Yani o seviye 20 pity yapmak çok kolay. Herhangi bir şekilde kıyafetlerinizde masterworking yani usta işleme yapmanıza gerek yok. Herhangi bir şekilde tavlama yani tempering yapmanıza gerek kalmadan çok basit bir şekilde ilk 20 dereceyi geçebiliyorsunuz. Ondan sonra Torment 2 ve Torment 3'te kısmen o zorluğu hissediyorsunuz. Fakat karakterinizin usta işlemeleri ve tavlamalarınızı tam yaptıysanız ve ortalama bir kıyafetlere sahipseniz Torment 2 ve Torment 3'te de zorlanacağınızı düşünmüyorum. Fakat Torment 4'e geldiğimizde oyun yani bildiğiniz aşırı zor bir hal oluyor arkadaşlar. Yani mükemmel bir zor hale geliyor. İlk Torment 4'e geçtiğinizde bir afallama yaşayabilirsiniz. Belki PTR'da oynayan arkadaşlar bunun tam farkına varamayabilir. Çünkü PTR'da direkt vendor'a gidip kendimizi boostlayıp orada tüm ancestral eşyaları üstümüze alabiliyoruz. Hatta mitik eşyaları bile çok basit bir şekilde alıp usta işleme yaptığımız için burada Torment 4'ün ilk seviyelerinde belki zorlanmayabilirler. Ama normal bir şekilde bunu oynadığınız zaman bu Torment 4 sizi gerçekten çok zorlayacaktır. Benim burada eleştirim şunu olacak. Zorlamaya eleştirim yok. Bu zorluk bu şekilde gidebilir. Buradaki Torment 4 çok zor da olabilir. Kendini oraya hazır hisseden kişiler burayı yapabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat Torment 1 ile Torment 4 arasında eşya düşürme olayı olsun veyahut da bizim kazandığımız ödüller olsun, öyle çok büyük fark olmadığı için hani ben neden Torment 4'ü yapayım? Torment 1'de ilerler, ona göre yine kendimi gearlayabilirim. Burada tabii pit'i ayrı tutuyorum çünkü pit'te 65. seviyenin üstünde ilerlemek istiyorsanız zaten oranın zorluğu Torment 4 oluyor otomatik. Herhangi bir şekilde değiştiremiyorsunuz. Fakat normal açık dünyada olsun, World bosslar, işkence görmüş 200 level bosslar olsun. Bütün bunları yaparken, hatta kabus zindanları da bunun içine dahil. Bütün bunları yaparken Torment 1'de yapmanız sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Çünkü hem çok kolay olacak hem de arasında çok böyle fazla bir ödüllendirici bir sistem yok. Bu yüzden buradaki zorluk kısmında ben bir eksi verdim. Yani en azından ben Torment 4'e geçip o kadar zorluğun arasında oynuyorsam aldığım ödüller de ona göre fazla olmalı. Oyun size bunu hissettirmiyor. Evet, şimdi de biraz değişen eşya sisteminden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere sezon 6'da artık kutsal eşya diye bir kavram ortada yok. Normal bir şekilde eşyalarımızı topluyoruz. Torment seviyeye geçtikten sonra ise ancestral eşya düşürme şansımız oluyor. Fakat şu ana kadar PTR'da deneyimlediğim bu ancestral eşyaları düşürmek gerçekten zor. Fakat bunda bir sıkıntı görmedim çünkü düşürdüğünüzde zaten direkt size bir adet Greater Affix ile beraber verecek. Onun için bunları aramak ve düştüğünde işte bu eşya düştü diye sevinebilmek güzel bir şey. Fakat orada da daha demin zorlukta bahsedeceğim şeyin aynısı. Hangi zorlukta oynarsanız oynayın ancestral eşya düşme ihtimali gerçekten bayağı zorlaştırılmış diyebilirim. İsterseniz Torment 1'de oynayın, isterseniz Torment 4'te bu ancestral eşya düşme olasılığı çok zor. Bu kadar zor olması Tabii insanın birazcık canı sıkıyor. Çünkü bildiğiniz gibi Action RPG oyunu oynuyoruz ve istediğimiz statlardaki eşyanın gelmesi zaten çok çok zorlayıcı oluyor. Bu sebeple en azından Torment 3 ve Torment 4 seviyelerinde bu düşen eşyaların normalinden biraz daha hızlı düşmesini isterdim. Bu bölümde de kabus zindanları ve pit'i anlatmak istiyorum. Şimdi kabus zindanları ile pit birbirleri arasında rol değişimi yapmış diyebilirim. Çünkü artık usta işleme materyallerini kabus zindanından alırken glif yükseltmeyi ise pitte yapıyor olacağız. Fakat kabus zindanlarında değişiklik biraz daha fazla oldu diyebilirim. Gördüğünüz gibi artık kabus zindanlarındaki o birden 100'e kadar olan derecelendirilme kaldırdı arkadaşlar. Tamamıyla sizin bulunduğunuz dünya kademesine göre zorluğu değişiyor yapmış olduğunuz kabus zindanlarının. Fakat burada şöyle bir eleştirim olacak. Biliyorsunuz ki bu usta işlemi materyallerinin alabildiğimiz bir yerde Infernal Hordes, fakat Infernal Hordes PTR'da mevcut değil arkadaşlar. Herhangi bir şekilde girip orayı deneyimleyemiyoruz ki burada kabus zindanından aldığımız materyalle Infernal Hordes'tan aldığımız materyal farkını görebilelim. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Bir önceki sezonda almış olduğumuz materyalle şu anda kabus zindanlarındaki almış olduğumuz materyali karşılaştırarak bunu bulabiliriz diyebiliriz. Fakat orada da şöyle bir engel var. Arkadaşlar, kullanmış olduğumuz usta işleme materyallerinde de değişiklik söz konusu. Artık sadece ve sadece Opticite kullanacağız. O diğer ikisini kaldırmışlar. Tamamıyla Opticite'la usta işlemelerimizi yapıyoruz. Burada iyi olabileceğini düşündüğüm şey şu. Ya sürekli biz biliyorsunuz ki buradan git işte tekrardan bozdur, geri gel, bir daha bozdur, işte eşyaları istediğimiz stat gelmezse sürekli sürekli gidip gel yapıyorduk. Bu git gelden kurtulduk bu sayede. Ama dediğim gibi kabus zindanları ve Infernal Hordes arasındaki o düşen miktarı karşılaştıramadığım için biraz üzgünüm açıkçası. Çünkü şöyle bir senaryoda diyelim ki Infernal Hordes kabus zindanlarından çok çok daha fazla verdiği bir senaryoda kabus zindanlarını oyundan kaldırmış gibi olacaklar. Çünkü Infernal Hordes'tan daha fazlasını alabilen birisi kabus zindanlarını niye yapsın? Çünkü herhangi bir şekilde artık glif yükseltmede kullanmayacağız. Bu sebeple oradaki dengeyi kurmalarının çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Pit'e geçecek olursam arkadaşlar, Pit'in seviyesi de 200'den 100'e indirilmiş. Orada da bir önceki videomda bahsettiğim gibi belirli seviyelerde dünya kademesini siz arttırsanız da arttırmasanız da o kendiliğinden değişen bir sistem var. Glif yükseltmede Pit artık bizim için çok önemli ve şunu diyebilirim ki kabus zindanlarında zaten kolay bir şekilde gliflerimizi yükseltebiliyorduk. Pit'te de bu çok daha kolay bir hale gelmiş vaziyette. Belki son aşamalarda oyunu casual oynayan kişiler zorlanabilir. Çünkü Orada da şunu getirmişler. Kullanmış olduğunuz glifin seviyesi yapmış olduğunuz pit seviyesinden en az 10 seviye yukarıda olması lazım ki %100 ihtimalle siz o glifi yükseltebilin. Onun haricinde aradaki fark düştükçe sizin glifi yükseltme şansınız da azalacak. Yani tabiri caizse atıyorum işte bir 30 level glife sahipsiniz. 35 level bir pit yaptığınızda o glifi yükseltme şansınız %50 oluyor ve %50 şansla glifin yükselme ihtimalini yakabiliyorsunuz. Hiç yükseltemeden de pitten ayrılmak durumunda kalabiliyorsunuz. Bunun dışında glif yükseltmek gayet basit bir şekilde ilerliyor diyebilirim. Şimdi geçelim sezon 6'da gelecek olan Runework sistemine. Runework sistemi arkadaşlar ne yazık ki sizin karakterinizi çok çok daha güçlü bir hale getiriyor. Ben yapmış olduğum build'i Runeworks'te ve Runeworks'süz iki şekilde denedim. Fakat Runeworks olmadan karakter gerçekten güçsüzleştiğini net bir şekilde hissedebiliyorsunuz ki ek paketi almayan arkadaşlar bu Runeworks sistemini kullanamayacak. Bu da oyunla ilgili baya baya bir yavaşlamasına sebep olacak diyebilirim. Çünkü gerçekten çok güçlü rünler var arkadaşlar. Örnek verecek olursam şu anda kullanmış olduğum build'de arkadaşlar Earthquake yani deprem build'ini kullanıyorum. Yerimde durduğum her saniye başına offering'im birikirken o offering'in her dolmasıyla beraber otomatik olarak depremler oluşuyor. Ve ikinci ürünümde ise kullanmış olduğum her bekleme süreli yetenek başına offering biriktiriyorum ve bunun karşılığında Druid'in Petrify özelliğini kullanıyorum. Biliyorsunuz ki Petrify Druid'in ultisi ve alanda bulunan herkese sersemletme uyguluyor. Hemen hemen birçok build'de çokça güçlü bir hale getiriyor oynamış olduğunuz sınıfları. Buraya oyunu yenilik açısından olumlu bir şeyler söyleyebilirim. Sonuçta bizim karakter gelişimimizde gerçekten yer sahibi oluyor bu ürünler. Fakat daha önceden de belirttiğim gibi karakter gelişimine direkt etki eden bir şeyin oyuna gelecek olan ek pakete dahil olması birazcık üzücü ne yazık ki. Onun dışında gerçekten karaktere oynamış olduğunuz sınıfa göre ve oynamış olduğunuz build'e göre kullanmış olduğunuz ürünler gerçekten güzel farklılıklar katıyor. Karakter gelişimi açısından çok çok güzel düşünülmüş ve iyi oturtulmuş bir sistem diyebilirim. Videonun geriye kalan kısmında ise herhangi bir olumlu bir şey söyleyemeyeceğim. Olumsuz olarak da düşünmeyin ama şunu net bir şekilde ifade edebilirim ki sezon 6'da gelecek olan birçok içeriği PTR'da göremedik. Hani bu da PTR'ı sanki böyle yarım yamalak oynuyormuşuz gibi hissettirdi diyebilirim. Şimdi öncelikle bunu bu şekilde yapmalarını anlayabiliyorum. Sonuçta yeni bir ek paket gelecek ve bu ek paketteki özellikleri direkt PTR'da bir ay öncesinden oynatmak bir ay sonrasındaki o hype'ı düşürebilirdi ve büyük ihtimalle bu yüzden yaptıklarını düşünüyorum.
Fakat herhangi bir şekilde Mercenaries olsun, Spiritborn sınıfı olsun veyahut da o grup olarak oynayacağımız Dark Citadel veyahut da oyuna yeni eklenecek Endgame, hatta Endgame demem yanlış olur, yeni eklenecek olan içerik olan Undercity, bunların hiçbirisini deneyimleme şansımız olmadı arkadaşlar. Yani burada da olacak olan sürprizleri sonraki güncellemeye kadar beklemek zorunda kalacağız. Yani açıkça söylemek gerekirse sezon 6 PTR'ı sanki böyle sezon 5'e gelmiş olan bir güncelleme gibi, herhangi bir şekilde, çünkü sezon 6'da gelecek olan yeniliklerin çoğunu deneyimleyemediğimiz ve bunun için herhangi bir şekilde geri bildirimde bulunamayacağımız bir kısma gelmiş bulunmaktayız. Fakat genel olarak toparlayacak olursam oyunla ilgili çokça değişiklik olduğu kesin arkadaşlar. Fakat bu yeterli mi? Bunu sezon 6'yı bekleyip direkt oynadıktan sonra net bir şey söyleyebilirim. Çünkü içeriklerin yarısı yoktu. Fakat bu haliyle çokça bir şey ifade etmiyor açıkçası. Çünkü baktığınız zaman oyun hemen hemen aynı vaziyette. Yalnızca işte bir Runework sistemini gördük ve bu sistemin karakter gelişimini nasıl etkilediğini gördük. Yeni gelen yetenekleri deneyimledik sınıflarda ve bunlar da gerçekten sınıflara değişik boyutları oynama açısından bir fırsat sunmuş gibi. Fakat oyun içindeki şu an PTR'da deneyimlediğimiz süreye kadar herhangi bir şekilde sınıf dengesini oturtabilmiş değiller arkadaşlar. Yine sınıf dengesizliği devam ediyor. Bununla ilgili yine bir tekrar video çekmeyi düşünüyorum. Sezon gelmeden önce hangi sınıfla başlarsanız daha kolay bir şekilde ilerlersiniz veyahut da onunla ilgili bir mini tier list yapabiliriz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak amacıyla abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.